Merhaba arkadaşlar, çok lezzetli bir omlet yapacağım bugün. Şöyle dört tane yumurtamız var. Bir parça şu kadar kaşarım var ilk önce. Bunu da robotla çekeceğim. Başka bir şey kirletmek istemedim. Rendeleyebilirsiniz de. Kaşarımı yumurtamın üzerine alıyorum. Çok da güzel oldu. İlk defa böyle robotta yaptım. Bir tane kapya biberim var. Bunları dondurucudan çıkardım. Şöyle göz kararı. iki tane yakında sivri biberimiz var. Onu da robotta çekeceğim. Böyle buzlu buzlu çok güzel çekiliyor. Biberlerimi de çektim. Onu da yumurtamın üzerine alıyorum. Yeterince tuzunu da verdikten sonra çırpacağım. Ocağımıza geçebiliriz. Bir kaşık tereyağımı koydum. Saf tereyağı. Altını açtım ocağımın. Yağım iyice ısındı. Yumurtamı döküyorum. Omletim pişiyor. Şöyle çok şey yapmadan üsttekilerin alta gitmesini sağlayalım. Efsane oldu. Evet, omletimiz tamam. Altını kapatıyorum. Şöyle dibi tutmayan bir tavada yaparsanız daha güzel olur. Sonuç mükemmel. Kocaman aile boyu bir kahvaltılık. Evet arkadaşlar, deneyenlere afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.